Sen benim ilk sevdiğim adamla arama girdin. Sen bana oyunlar oynattın. Sen bana aldatıldığıma inandırttın. Değil mi? Sonra da burada gevşek gevşek çıktın, dedin ki hepsi bir oyundu. Ulan ne biçim insanlarsınız siz? Ha? Ne biçim insanlarsınız siz? Önce aldattığınızı kabul edip hatırlamıyorum diyorsunuz. Sonra öbürü çıkıyor diyor ki hepsi bir oyundu. Abi ben nasıl bir şeyin içindeydim? Beni nasıl bir kaosun içine soktunuz siz? Ha?
Ben sana söyleyeyim mi olanı?
Beni nasıl bir kaosun içine soktunuz siz ya? Bir de çıkıp dedin ki ben senin için İstanbullara gelmedim mi, bilmem neler yapmadım mı? Ee, yalnız mıydın? Yanında kim vardı? Ben. Değil mi? Herkesi karşına sen mi aldın? Yoksa beni aldattığını bildiğim halde ben mi herkesi karşıma aldım? Ha? Ben mi? Buse dava mı açacakmış? Asıl davayı ben Buse'ye açacağım. Hadi. Senin ilk açtığın yayında şunu diyorsun. Haberim vardı zaten ses kaydı aldığında kamerayı yüzüme yüzüme sokuyor diyorsun. İkinci açtığın yayında diyorsun ki dava edeceğim, haberim yoktu böyle bir şeyden. Yalanın yalanını tutmuyor senin. Ha? Ne oldu? Cemre yargı makinesi değil. Cemre artık gerçek makinesi. Sizin bütün sahteliklerinizi ben anlatıyorum artık. Hala kanıtlayamadım diyenleriniz var. Size var ya çok üzülüyorum. Olayı ben size anlatayım. Belki ses kaydından rahat dinleyemezsiniz. Benimle konuşmaya başladığı zaman da Erzurum'a gidiyor. Değil mi? Erzurum. Erzurum'a gidiyor. Şimdi çıkar videolarımızı mı paylaşıyorsun? Paylaş. Var. Yok demiyorum zaten. Var, tamam. Çık videolarımızı paylaş. Ne olacak? Üç ay daha prim yapmış olacaksın değil mi? Hani ilk zamanlar ben kimseye prim yapmayın demiyorum diyen çocuk. Sonra bir canlı yayında diyor ya makarnasını yerken. Arkadaşlar kimseye prim vermeyelim ya. Benim ismimi anmasınlar. Sen beni aylarca andın. Sen beni aylarca konuştun. Aylarca bana şarkılar söyledin ama ama sahteydin. Hiçbir zaman beklemedin değil mi çıkıp yayında sana bunları anlatacağımı? Dedin ki yüzleş yüzleş, canlı yayına gel, canlı yayına gel. Takipçi sayında gözün var, şurada bilmem neyde gözün var. Umurumda bile değil.
Ama ben sana dedim ki göz göze hesaplaşalım. Canlı. Bu Buse ablanız bu arada.
Yapmıyorum falan filan ters tepki çocuğa.
Ben gözükmek istemiyorum. Büyük ihtimal ekran kaydı falan şey yapacaksınız.
Sonra dedi ki ben diyor Cem'e mesaj atacağım böyle.
O yüzden şöyle dinleyin.
Ben dedim tamam sevgili misiniz kanka yaptım böyle. Tabii canım yaptı böyle. Video atıyorlar işte. Cem ona video attı. Ama Cem'e çok doğal, çok normal.
Instagram'dan mı?
Ha, çok sam- şeydi yani.
Samimi.
Normaldi, samimi değil, normal.
Doğal.
Böyle video atmış. Şey ne bir geç kaldım mı bir şey yazmış çocuk. Çocuk da kendini atmış.
Ulan ne kadar masumum hala, çıldıracağım.
İşte Cem de kendini attı.
Masum değil ses olmaz.
Sonra aşkım yazdı ama herhalde yani aşkımı sonradan geri çekti. Çünkü bize sevgilim falan filan yaptı ama hiçbirimiz siklemedik neden ben.
Bak bak küfre bak. Diyor ki hiçbirimiz biplemedik. O gün bunları söylerken hiç mi vicdanın sızlamadı senin? Ha?
Herkesin sevgili bizim yani Erzurum'daki herkes onları sevgili biliyor şu an. Bizim de
Benim babam Doğu'nun en zengini. Benim babam Doğu'nun en zengini. Allah paranızın beş katını versin inşallah. Babana saygım sonsuz. Buradan başım gözüm üstüne. Annene saygım sonsuz. Başım gözüm üstüne. Ama artık benim sana saygım yok. Şunu da unutma. Babanla küs olma sebebin ben değildim. Ben senin üç yıldır hayatında yokum. Ben senin üç yıldır hayatında yokum. Ve hiçbir zaman baban senin özel hayatına kadar karışmadı. Ben ablanla da karşılıklı oturdum. Ablan gayet beni seviyordu. O zamanlar niye demedin herkesi karşıma aldım diye? Sen kimseyi karşına almadın. Ama ben herkesi senin yüzünden karşıma aldım. Benim o zamanlara dair bir tweetim de var. Söylüyorum. Seni savunduğum herkese karşı beni yanılttın. Haksız.